Herkese merhaba. Bugünkü içeriğimi gitar çalma ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi soracağım ve cevabını sevgili arkadaşım Serdar'dan alacağız. Öncelikle kısacık kendini tanıtmasını istiyorum.
20 senedir hemen hemen profesyonel olarak gitarla uğraşıyorum, müzikle uğraşıyorum. Gitarların hemen hemen hepsini çalıyorum. Bak istemiyorum sizi, hemen isterseniz sorulara gelelim.
Ben dipnot vereyim. Bir orkestra koordinatörlüğü yapıyor kendisi. Sahneye de çıkıyor kendisi zaman zaman. 1900 Orkestra, niye reklam yapmıyoruz ya?
Evet, evet. Bir 1900 Orkestra bir ekibimiz var.
Yapabiliriz.
Bir ekibimiz var Türkiye genelinde.
İzmir ve İzmir dışı Türkiye'nin birçok yerine organizasyon anlamında gidip geliyorlar.
Evet,
Kendilerine inanılmaz keyifli müzik keyfi size yaşatacak bir ekip.
teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek?
Evet, sorulara
Hemen ilk sorumla başlıyorum. Gitar çalmaya kaç yaşında başlayabilmeliyiz?
Yetişkinler için bir yaş sınırı yok. Çocuklar içinse 6 yaş ortalaması var. 6 yaş diyebiliriz. 6 yaşındaki bir çocuk yarım gitarla 4/2 ile 9 yaşına doğru olan bir çocuk da 4/3 bir gitarla başlayabilir. Tabii bu ortalama bir şey söylediklerim. Boy, kilo, yani fiziksel özellikler asıl belirleyici olanlar. Herkesin boyu kilosu aynı değil.
Nasıl yani? Hani çocuğuna göre mi gitar seçiliyor?
Minyon tipli olan çocuklar var, uzun boylu olanlar var.
Ona göre dikkat etmek gerekiyor, öyle mi?
Şimdi 9 yaşında olan her çocuk aynı fizikte olmuyor.
Evet.
Tabii belirleyici etken bu. Yani fiziksel ama genel olarak 6 başlangıç yaşı.
İyi, güzel. Ya biz çok geç başladık. Hep böyle genelde gitarlar <laughs> sahil beldelerinde kız tavlamak için eline alınır ya.
Ben de geç başladım. 16 yaşında başlamıştım.
Türk toplumundaki gitara başlama yaşı genelde ergenlik dönemi.
Evet.
Ama 6 yaş güzel bir yaş. Peki gitar çalmak yetenek isteyen bir şey mi?
Bu yanlış bilinen bir şey. Gitar çalmak yetenek isteyen bir uğraş değil. Şöyle, tabii yatkınlık önemli. Yatkın olmak önemli öğrenmede ama önemli olan düzenli ve disiplinli çalışmak. Yetenek ikinci planda.
Peki hangi tür gitarla başlanmalı ilk başlayanlar için? Böyle bir tavsiye durumu var mı?
Şimdi bu da hep yanlış bilinen bir soru. İlk önce elektro gitar veya bas gitarla başlamak yerine klasik gitarla başlanırsa daha iyi olunur diye bir düşünce var genelde.
Evet.
Böyle bir şey yok. Hangisi size daha uygunsa, hangisi tarzınıza uygunsa, hangisi size daha yakın, hangisini daha yakın hissediyorsunuz, o gitarı çalabilirsiniz. Tabii burada önemli olan istek. Biliyorsunuz ki istediğiniz bir şeyi çalmak daha hızlı ve daha Kolay öğrenmenizi sağlar.
Daha tabii şevkle çünkü yapmak istiyor olacaksın.
Tabii, istediğin şeyi çalmak her zaman için daha iyidir.
Evet, ben bir yan flüte başladım ama devam ettiremiyorum. Halbuki çok istiyorum. Bir türlü olmuyor. O nasıl olacak acaba?
İşte dediğim gibi düzenli çalışma ve disiplin.
Anladım. Peki gitar çalmanın faydası var mı insanlara? Faydaları nelerdir?
Tabii şöyle, gitar çalmanın faydaları ilk önce sosyalleşmenin bir kere en eğlenceli ve kolay yoludur gitar çalmak. Merkezde siz olursunuz, insanlar etrafınızda toparlanır. İkinci olarak konsantrasyon ve odaklanmayı güçlendirir. Ruhsal olarak rahatlatır, bir nevi meditasyon görevi görür. Ve bu kanıtlanmış da bir şey. Sağ ve sol beyni aynı anda çalıştırabildiğiniz bir aktivitedir enstrüman çalmak. Sağ beynimiz genelde yaratıcı ve duygusal kısımdır. Sol beyin mantıksal, analitik kısımdır. Gitar çalarken bu ikisini birlikte çalıştırırsınız. Hem görsel, işitsel ve motor beceriler aynı anda çalışmış olur. Önemli bir disiplin. Özellikle çocuk yaşta başlayanlar bundan daha çok faydalanır. Enstrüman çalan kişiler sosyal ve akademik ortamlarda karşılaştıkları sorunları daha yaratıcı ve pratik çözümlerle halledebilme özelliğine sahip oluyorlar.
Bunu bilmiyordum dermiş. <laughs> Başlayanlar için demek ki önemli bir nokta.
Böyle.
Yani neden başlamalıyız da bir cevap olarak düşünebiliriz.
Çok faydası var.
Peki gitar çalmak zor mu?
Gitar çalmak zor değil. Perdesi enstrümanlar bir kemana göre daha gayet kolay, daha kolay bir enstrüman gitar. Ama şöyle bir şey, gitar çalmayı tercih ettiğinizde başlangıçta iyi bir gitar, yani başlangıç için kaliteli bir gitar ve iyi bir eğitmenle başlamanız lazım. Genelde bırakanların hepsi ilk bir ay içerisinde ya kötü bir gitarla başladıklarından ya da profesyonel olmayan bir eğitmenden ders aldıklarından dolayı ben yapamıyorum, yeteneksizim düşüncesine kapılıp bırakıyorlar.
Peki gitara başlayanlar için ilk hangi gitarla başlanmalı?
Şöyle güzel bir soru. Şimdi
Genelde çünkü bütçelere göre de tercih ediliyor ya.
şöyle ben ucuz bir gitarla başlanmasını tavsiye etmiyorum gitara. Sebep şu, şimdi gitarla ilk tanışan biri için bütün gitarlar aynıdır görüntü olarak. Hep de şöyle bir soru gelir. Bu gitar 200 lira, bu gitar 800 lira.
Peki neden?
Biz niye buna bu kadar fark veriyoruz?
Hı hı.
Şöyle, şimdi üzerinde dijital bir fonksiyonu olmayan bir klasik gitarda siz tamamen o malzemeye para ödersiniz. Bir flüt almış olsanız gümüş olur, bronz olur, senin de yan flütün var.
Hı hı.
Buna göre özellikleri değişir ama gitarda da bunu belirleyen ağaçtır.
Hı hı.
Üzerindeki ağacın kalitesidir.
Hı hı.
Siz gitarın eşiğinden tutun burgularına, akort yaptığınız akor burgularına, ondan sonra ön kapaktan klavyeye, tuşeye, tel aralıklarına kadar, bütün buradaki cilasına kadar, bütün buradaki malzemeye aslında bu fazla parayı ödersiniz.
Peki ses kalitesi de ona göre mi oluyor?
Tabii inanılmaz fark ediyor. Zaten belirleyen ağaç, üzerindeki ağaç onun kalitesini.
Genelde çünkü hani evet, ilk denemelerde genelde yani diğer enstrümanlar için de ses çıkmıyor, işte zorlanıyoruz diyenlerin genelde kötü bir enstrüman oluyor.
Şöyle kötü bir gitarla, kötü bir özellikle ebeveynlere söylüyorum. Şimdi çocuklarını böyle bir şeye yönlendirmek istiyorlarsa yapmaları gereken en doğru ilk adım fiyatına bakmadan başlamaları için güzel kaliteli bir gitar almaları. Çünkü kötü gitarın gitara benzemekten başka hiçbir özelliği yok. Sadece gitara benziyor. Kötü gitarla başlayan parmakları ve kasları yorup zedeleyebilirler. Sesleri temiz alamazlar ve çalamadıkları için, çalma güçlüğü çektikleri için gitardan dolayı ben bunu yapamıyorum deyip bırakırlar.
Bu hobiden vazgeçerler.
Böyle bir şey tabii kimse istemiyor. İstediğini düşünmüyorum. O nedenle güzel kaliteli bir gitarla başlamanız lazım.
Fiyat aralığı nasıl peki?
Şöyle piyasada Yamaha'lar, C30'lar, C40'lar var. Aşağı yukarı 800 lira civarında.
Hı hı. Yeni başlangıç için.
Bu gitar başlangıç için bu gitarlarla çalınabilir. Yani başlangıçta tavsiye ederim Yamaha C30, C40 serilerini.
Peki en iyi gitar hangisi? Türkiye'de bulabilecekleri.
En iyi gitar hangisi? Şu an marka olarak Godin'ler var.
Marka olarak verebilirsek.
Godin'ler olabilir. Benim bildiğim. Şu an çok da şu an hangi ürünler geliyor gidiyor tam bilemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şu anki durumlardan dolayı ama Godin'ler olabilir. Ama onlara gerek yok. Şimdi yeni başlangıç seviyesinde alacakları gitar Yamaha C30, C40'lar satılan gitarlar. Onları tavsiye ederim. İyi bir gitarda olması gereken özellikler, yani nasıl anlayacağız? Bu gitar iyi gitar mı, kötü gitar mı? Onun için istersen bir şeyler anlatayım.
Tabii sevinirim.
İyi gitarda bulunması gereken özellikler. Bir gitarın iyi bir gitar olduğunu nerede anlayacağız? Eşik kısmı ağaç olacak, plastik değil, gül ağacı. Klavyeniz tuşe kısmı gül ağacı, kaliteli gitarda. Burgular genelde krom veya farklı bir malzemeden olabilir. Kaliteli bir burgulara sahip olması lazım. Ön kapak ağaç, sunta veya kontrplak değil. Yanlar ağaç, arka kapak ağaç. Bu kendileri anlayamayabilirler ama en azından güvenilir bir yerden aldığınız zaman sorabilirsiniz ön kapak ağaç mı değil mi diye. Onlar açıklamasını yaparlar. Ve daha da önemlisi, en önemlisi alt eşikle üst eşik arasındaki denge. Tellerin aralığı.
Şu kısımla şu kısım arası. Bu da rahat çalmalarını sağlayacak.
O ara mesafe ne olmalı?
Şimdi ara mesafenin yakın olması lazım. Gitardan tellerle klavye arasının. Ama tabii çok yakın olanlar var. Cızırtı yapıyor. Çok uzak olanlar basmayı zorlaştırıyor. Bu dediğim gibi bu ön kapak gibi ağaç olup olmadıklarını, ön kapağın ağaç olup olmadığını anlayamayacaklar. Bunu da tam kestiremeyecekler. En azından bilgileri olsun. Bunu sorabilirler. En iyisi bence Yamaha C30 C40'lar üzerinden ilerlemeleri.
Madem öyle senden böyle ufak bir dinleti alabilir miyiz ya? Keyifli olsun.
Tamam. O zaman şöyle bir şeyler çalalım.
Evet. Güzel bir sohbet oldu. Aynı zamanda öğretici bir durum oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım yarar sağlayacak bir video olmuştur herkes için. Son söylemek istediğim bir şey var mı?
Başlangıç için güzel bilgiler verdik. Bunları eğer göz önünde bulundurursanız daha hızlı, daha kolay yol almış olursunuz. Eminim başlamak isteyen herkes bu bilgiler ışığında hızlı bir şekilde öğrenecektir.
Umarım.
Evet.
Teşekkür ediyoruz sana Serdar Emre Yurt. Umarım sanatın herhangi bir dalından siz de yakalayıp hayatınızı renklendirebilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.